Çok önemli ödüllerden biriydi aslında Akademi Ödülleri, bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde sahiplerini buldu ama aslında biraz da olaylı oldu. Ödüller değil de başka elim bir olayda konuşuldu. Detaylandıracağız hepsini. Esenyurt Üniversitesi Sinema Televizyon Bölüm Başkanı, sinema yazarı ve aynı zamanda Sinema Yazarları Derneği üyesi Doktor Fırat Sayıcı bizlerle birlikte. Hoş geldin Fırat.
Hoş bulduk.
Şimdi Oscar gümbür gümbür böyle unutulmaz olması beklenen bir Oscar'dı. Gerçekten sanırım unutulmaz olacak bu yaşananlarla birlikte.
E evet, öyle gözüküyor.
Ee, tabii ödülleri konuşacağız hepsini. Kim ne ödül aldı? doksan dördüncü kez sahiplerini buldu.
Hı hı.
Bir de bir ara vardı sanıyorum, değil mi? Seyircisizdi e, pandemi dolayısıyla.
Evet, pandemiden dolayı seyircisiz online yapıldı ama tabii o o dönemde, eee, birçok, ııı, ulusal, ııı, ya da işte televizyon kanallarında olduğu gibi reytingler düşmüştü.
Evet.
Bu sene, eee, böyle bir artık oyun mu diyelim, gerçek mi daha henüz böyle kimse şey yapamıyor, çıkartamıyor. Eee, ama buna rağmen yine de en, eee, az izlenen ikinci, reytinglerde en düşük ikinci Oscar töreni olmuş.
Yine mi düşük? Umduğunu bulamadı o zaman yine reytinglerde Oscar.
Umduğunu bulamadı diyebiliriz yine.
Şimdi kırmızı halı şıksızlığından mı başlayalım bilemedim. Yani aslında e, tabii bir ara beklentiler yüksekti. Acaba bir toparlayabilir mi Oscar?
Hı hı.
Eski günlerdeki o ivmesine geri dönebilir mi diye ama çok yüz güldürmedi ve istenen de olmadı gibi.
Hı hı. Hı hı.
E, işte alışıktık biz öyle kırmızı halıda kabarık tuvaletleri görmeye, e, uzun uzun kuyruklu elbiseleri görmeye.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Baktık çok sade düz, e, yerine göre e, gömleksiz takım elbiseler.
Hı hı.
E, biraz tepkilerin de odağındaydı. Ne dersin? Nasıl?
Bornozla çıkan bile olmuştu, eee, Hans Zimmer.
Bornozla çıkan bile vardı. Ee, kırmızı halı şıklığı derken sanki bu sene kırmızı halı şıksızlığı diye anıldı. Ne dersin?
Ya, evet, aslında, hani, çok fazla, hani, eee, benim alanım değil, eee, o moda kısmı, işin moda kısmı. Eee, açıkçası çok da böyle o kırmızı halı seremonisini pek, eee, takip etmiyorum bu tarz törenlerde.
Hı hı.
Hani, onu daha çok, hani, eee, kadınlara sormak lazım.
Ben ediyorum. <laughs>
Ama, eee, şöyle genelde de sabahları uyandığımızda da şöyle bir bakarız, hani, kim ne giymiş falan magazin sayfalarında.
E tabii.
Orada baktığım kadarıyla de dediğin şeylerde haklısın. Daha sadeliğe yönelmiş, eee, insanlar, oyuncular, eee, sanatçılar diyebiliriz. Eee, aslında ben şöyle çok genel bir giriş yapmak istiyorum Oscar'ın aslında ne olduğuna dair.
Lütfen.
Çünkü, eee, biz çocukluğumuzdan beri işte Oscar, Oscar, eee, Oscar bizim için, eee, Hollywood başta olmak üzere tüm dünyanın en önemli, eee, ödül töreniydi. Eee, ancak tabii şöyle bir şey var. Yani aslında reyting kaybetmesinin en büyük sebebi şu. Eskiden biz işte Oscar'ları izlemek için gece yarısı kalkardık, izlerdik falan. Eee, birkaç hafta Oscar mevzusu konuşulurdu, tartışılırdı.
Doğru.
Onun da en büyük sebebi şuydu. Biz aslında sadece filmlerde ya da televizyon dizilerinde gördüğümüz ünlülerin özel hayatına dair çok bir şey göremezdik. Ve Oscar'da canlı yayında E, kendi hallerindeki paylaşımları, hareketleri, tavırları, sözleri bizim için şaşırtıcı gelirdi. Aa, bak bu adam aslında böyle bir adammış, bu kadın böyle bir kadınmış diye düşünürdük.
Hı hı.
Ama artık sosyal medya var. Yani istediğiniz ünlünün e, Instagram hesabını ya da başka hesaplarını takip ettiğinizde onun günlük hayatında neler yaşadığını, hangi konuya nasıl tepki verdiğini çok rahatlıkla görebiliyorsunuz artık. Storylerine bakıyorsunuz, işte bazılarının TikTok hesabı var, TikTok hesaplarına bakıyorsunuz.
Doğru.
Yani artık onun özeli hepimizin özeli oluyor ve yani bu Türkiye'deki oyuncular için de geçerli. Dolayısıyla da Oscar'ın artık o eski, yani onun her hareketini biliyor zaten insanlar artık. Ne yapacağını biliyor, kestirebiliyor.
Merak kalmadı.
Merak kalmadı. Diyor ki ben nasıl olsa ertesi gün Oscar töreninden sonra, ödüller açıklandıktan sonra zaten öğreneceğim diyor.
Göreceğim.
Çok fazla hani illaki takip etmeme gerek yok diyor. Hatta bir de eskiden e, tekrar yayın olmuyordu. Şimdi artık internetten onu kaydeden yerler oluyor, siteler oluyor.
Her yerde.
Tekrar oturup baştan sona izleyebiliyorsunuz. O yüzden eskisi kadar e, bir şeyi kalmadı.
Evet.
Önemi kalmadı.
Bir de tabii bu, ımm, ödülleri dağıtırken de, ımm, tutunduğu bir takım ve politika var.
Tabii.
Eee, çok ciddi eleştirilere de maruz kalan yerine göre.
Evet.
E, yerine göre de aslında işte, eee, şey, şöyle bir söz vardır ya, kimse sana karşı değil, herkes kendinden yana diye.
Hı hı.
Eee, bu da öyle bir idolle devam eden yarışmalardan biri. Kendilerinden yana olarak ve istediklerini yerine göre, bilmiyorum ne kadar doğru, kayırarak.
Aynen. Tabii aslında e, böyle bizim sektörde şöyle bir tabir kullanılıyor. Yani Oscar aslında büyük bir bayi toplantısı, büyük bir ticaret alanı, fuar alanı, eğlence alanı gibi.
Evet.
Çünkü onlar aslında e, bir yıl önce vizyona girmiş filmleri değerlendirirken aslında ondan sonra çekecekleri filmlerin de aslında pazarlamalarını yapıyorlar.
Doğru.
Hangi yapım şirketi daha çok ödül aldı? Bir yönetmen ödül alınca hemen arka arkaya çok sağlam işler ona geliyor, paslanıyor, özellikle dijital kanallar tarafından.
Hı hı.
Bir oyuncu parlayınca ona çok güzel teklifler geliyor. Aslında bir pazarlama aracı da e, olarak da kullanılıyor Oscar.
Doğru.
E, ama e, dediğin doğru, yani politik e, anlamda bazen yönlendirmeler yapabiliyorlar.
Yapıyor.
Yani bundan işte on on beş yıl önce e, o döneme kadar çok fazla siyahi karakterler ön plana çıkmamışken yavaş yavaş onlara işte en iyi oyuncu ödülleri verilmeye başlandı.
Şimdi
E, ki doğrusu budur zaten, yani e, yanlış olduğu için söylemiyorum. Ya da işte L G B T bireylere yönelik e, son yıllarda e, ödüller verilmeye başlandı.
Hı hı.
Onların daha görünür kılınabildiği için. Bu sene de e, şeyi tercih ettiler. Engelli insanların e, bir daha, yani bir, biraz daha ön plana çıkması için.
Evet. Kesinlikle.
O yüzden de en iyi filmi Coda'ya verdiler.
Doğru.
En iyi yardımcı erkek oyuncuyu e, Troy e, Kotsur'a verdiler gibi politik tavırları var yani.
Yine. Hı hı. Evet, hadi o zaman başlayalım. En iyi filmi CODA aldı.
Başlayalım.
Ee, yine bir bilişim firmasının satın aldığı bir filmdi e, CODA.
Hı hı. Hı hı.
Yani kitleleri mutlu eden bir filme vermeyi tercih etti.
Hı hı.
E, işitme engelli bir ailenin tek işiten çocuğu hakkında bir drama filmi. E, nasıldı sence CODA?
Hı hı.
Yani CODA'ya gitmesi bekleniyordu. Sen bekliyor muydun?
Ya aslında çok beklenmiyordu.
CODA'ya mı gitmeliydi?
CODA biraz sürpriz oldu. Ee, yani en çok e, Jane Campion'un çektiği The Power of the Dog çok konuşuluyordu.
Öyle mi?
E, favori olarak.
on iki dalda adaydı aynı zamanda o.
Evet. O almadı yani ya da Dune e, alabilirdi diye düşünülüyordu ama CODA gerçekten sürpriz oldu hepimiz için. Çünkü CODA'yı ben şey gibi tanımlıyorum. Yani böyle e, ulusal kanallarda hafta sonları böyle öğleden sonra akşam üstüne doğru yayınlanan böyle sıcacık aile filmleri olur ya.
Hı hı.
Ailecek oturursun izlersin Amerikan filmleri. Öyle bir film olarak görüyorum CODA'yı. Gerçekten çok düz bir senaryosu var, bir, bir işte başarı hikayesi var. E, ama tabii en büyük sebebi o.
Bir ilke imza attığı için mi acaba biraz da?
Yani evet, e, mesela Troy Kotsur gerçekten de engel, yani işitme engelli bir e, kişi, bir oyuncu.
Yani.
Hani onun alması beni sevindirdi. Çünkü o filmde benim için en önemli unsur Troy Kotsur'du. Çok iyi oyunculuğu vardı. E, yani biraz da tabii kendini oynuyor diyebiliriz sonuçta e, engelli, işitme engelli bir aktör olduğundan dolayı.
Tabii, tabii, tabii.
Ama geneline baktığımız zaman bence CODA diğerlerinin arasında oldukça zayıf bir e, örnekte.
Onu biraz da şey diye olduğu söylenen var. Şimdi mesela bu The Power of the Dog'da, e, bir işte sinema platformunun, dijital bir platformun filmi biliyoruz ki.
Hı hı. Hı hı.
Diğeri de başka bir bilişim firmasının.
Hı hı.
Orada yine işte Oscar'ın, e, artık o karar vericilerin yine bir politik, stratejik davranarak yaptığı bir adım gibi de görülmekte.
Evet. Hı hı.
Böyle mi düşünüyorsun sen de?
Ee, yani o dijital platformların işin içerisine girme sürecinde de evet, yani ilk, özellikle ilk yıllarda e, yani şey ve isim veremiyoruz herhalde dijital <laughs> platformlarla alakalı.
Biraz kızıyorlar gibi sanki dijital platformlara. Evet.
Onlar anlayan anladı.
Anlayan anlar.
Onlar girdiği zaman, aday olduğu zaman çok büyük olay oldu.
Doğru.
Yani işte onların imkanıyla diğer şey farklıdır, sinemada izlemek gerekir falan gibilerinden.
Evet. Bir miyim? Doğru.
Dolayısıyla da şimdi onları yarıştırmaya başladılar.
Evet.
Dediğin doğru o konuda. Ee, bakalım seneye hangi dijital platformun eseri gelecek.
Değil mi?
Ama maalesef e, gelecek bunu gösteriyor. Yani artık sinemayı da dijital platformlar şekillendirecek.
Kesinlikle.
O yüzden de buna alışmamız gerekiyor diye düşünüyorum o anlamda.
Tamam, pekala. En iyi yönetmene bakalım. Ee, Jane Campion aldı yine Power of the Dog filmiyle.
Bakalım. Hı hı.
Bu film on iki dalda adaydı ama daha fazla ödül alması mı bekleniyordu? Hak ediyor muydu?
Ee, bence hak etmiyordu. Ben çok sevmedim.
Hı hı.
Ee, Jane Campion'u çok severim normalde.
Hı hı.
Ee, bütün filmlerini izlemişimdir. Ee, çok saygı duyduğum bir kadın yönetmendir. Ee, ama The Power of the Dog'u nedense sevemedim. Yani içine giremedim bir türlü e, filmin. E, çok ödül e, adaylığı vardı ama bence hak ettiği kadarını aldı diyebilirim. Yani burada zaten hani e, Jane Campion'a e, ödül vermeleri gayet doğru bir karardı.
E, ama yani çok yok, ben zaten benim bir, bir listem vardır böyle işte sinema yazarları hep bir şey Oscar Toto oynar.
Kim alabilirdi? Kime gitmeliydi sence? Evet, gördüm.
Benim listemde de Jane Campion zaten en iyi yönetmen dalında vardı.
Vardı.
Yani The Power of the Dog'un alacağını düşünüyordum. E, alsın demiyordum. Alacağını tahmin ediyordum ama tahminimde yanıldım.
Anladım.
Zaten bu listede bir iki tane yanıldığım nokta oldu. E, mesela en iyi kadın oyuncu da Penelope Cruz'a gider demiştim ama Jessica Chastain aldı ki bu filmi izlemedim. The Eyes of Tammy Faye'i izlemedim.
Eee, filmde filme dair biraz eleştiriler vardı.
E, hı hı.
Eee, benim de duyduğum, gözlemlediğim ama işte yine Chastain'in de oyunculuğunun iyi oldu ama Penelope Cruz da dediğin gibi güçlü adaylardan biriydi ki bence Kristen Stewart da Diana rolüyle, e, iddialı.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani aslında bence en iddialı, naçizane en iyi kadın oyuncu ödülünde daha böyle büyük bir çetrefilli bir durum var gibiydi.
Evet. Vardı ama Diana'yı seçmezler çünkü e, Amerikalılar biliyorsunuz İngiliz e, kraliyet ailesinden pek hoşlanmadıkları için yani kolay kolay şey vermezler, oy vermezler.
Heh. Değil mi?
Da, kim olursa olsun yani.
Olivia Colman da yine orada vardı.
Ha Olivia Olivia Col- Colman'a gelelim.
Olivia.
O e, çok iyi bir filmdi E, ve Olivia Colman daha önceki senelerde de Oscar için aday olduğu ödül aldı. Çok çok önemli bir e, oyuncu o anlamda.
Doğru.
Onun da mesela o da alabilirdi yani Jessica e, Chastain yerine. E, ama tabii ki e, akademinin kararı bu. Sonuçta saygı duymak lazım.
Evet.
E, tabii küçük küçük kulislerde işte şey e, ne derler e, işin arka tarafında küçük küçük oyunlar da dönüyor. Yani bunu hepimiz biliyoruz.
E, tabii. Yani dönmemesi de çok mümkün değil herhalde.
Herkes kendi yapım evini ya da kendi arkadaşlarını bir şekilde tutuyor yani o anlamda.
E, bir de lobicilik söz konusu yani.
Lobicilik var aynen.
E, peki en iyi erkek oyuncuya gelecek olursak. Şimdi aslında Will Smith, e, <chuckles> yani en iyi erkek oyuncu olmaktan çok attığı tokatla geceye damgasını vurdu.
Gelelim.
Bu arada Will Smith'in ilk Oscar'ı.
Vurdu.
Bir de Muhammed Ali'yi canlandırdığı bir filmde galiba adaydı yine ama alamamıştı o zaman.
Evet, adaydı, alamamıştı. Evet. Yani zaten hani siyasi, siyahi aktörlere ya da aktrislere çok kolay kolay ödül vermiyorlar biliyorsunuz.
Eee, doğru.
O yüzden bu ödül o, o anlamda da yani yine biraz hani e, siyahi e, insanların da gönlünü alacak bir e, şey oldu. Ama tabii Will Smith <laughs> yaptığı bu hareketle,
Şimdi o tokat, evet bizim tabii bir çubuğumuz yok göstermek için bunu.
evet bir çubuğumuz olsaydı daha rahat gösterirdik.
Çubuksuz, çubuksuz anlatalım bunu. Ee, yani şimdi Chris Rock gecenin sunucusuydu ve, e, Will Smith'in eşi Jada Pinkett Smith'e yaptığı bir, e, espri, artık o ne kadar espri, yani biraz sağlık sorunuyla ilgiliydi.
Hı hı. Hı hı.
Hatta insanlar şaşırdı, güldü, kurgu muydu değil miydi, dikkat çekmek için miydi, reytingleri toplamak için miydi diyenler de oldu.
Hı hı. Hı hı.
Kurgu muydu Fırat?
Yani bana biraz artık kurgu gelmeye başladı. Çünkü bu videodan s- yani o yayından sonra farklı videolar, farklı açılardan görüntüler de izledim. Ee, işte bazı şeyler de söylüyorlar, hani beden dili okuyan insanlar da çoğu hani gerçek e, şey kurgu olduğunu e, iddia ediyorlar. Çünkü mesela Will Smith vurduktan sonra dönüp gülümsemeye devam ediyor bir süre. Hatta böyle arkasına bakıyor hani bir şey olacak mı falan gibilerinden.
Evet.
Ama tabii oturup sonra evet, yani oturana kadar aslında herkes bunun bir oyun olduğunu, şaka olduğunu zannettiler.
Sahnede de öyle bir şaşkınlık var, seyircilerde de.
Hatta işte Chris Rock böyle eğiliyor hafif hani vursun diye. Ee, Yeşilçam'da ona hani yumruk almak denir, şöyle bir şey yapıyor.
Şöyle işte. <chuckles>
Bir de tabii çok sert vurmuyor. Sonra e, oturup e, işte oturduktan sonra işte küfür etmesi, bayağı ağza alınmayacak küfürler etmesi işin dozunu büyüttü ve orada artık böyle salonda böyle soğuk rüzgarlar esti.
Daha bir ciddiyet oldu.
Herkes ciddi ve şaşırmaya başladı insanlar. Ee, ama tabii Chris Rock da onu profesyonelce bir şekilde
Topu göğsünde yumuşattı.
yumuşattı. Ya bu bile aslında birazcık kurgu olduğunu gösteriyor. Belki daha sert bir tepki verebilirdi. Yani sonuçta tam profesyonel, ne kadar profesyonel ve yıllardır sunuyor olsa da daha, o da ters bir tepki verebilirdi. En azından kendini savunabilirdi falan gibi görüşler var. Ama tabii bunu uzun vadede göreceğiz. Yani ya yıllar sonra anılarında <laughs> anlatacaklar ya birisi diyecek ki evet bu kurguydu diyecek. Benim görüşüm kurgu olduğu yönünde.
Yani şöyle aslında, bu işte Chris Rock diyor ki G I Jane filminde Demi Moore'un canlandırdığı o dazlak karaktere atıfta bulunarak.
Hı hı. Hı hı.
E zaten hani Jada Pinkett Smith'in de bir hastalığı var, sağlığın, saç kıran hastalığı var.
Saç kıran hastalığı var, evet.
Bundan ötürü böyle bir şey olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Orada da bir ikiye bölündü aslında. Şöyle diyenler var, ben dinledim de, e, birçok kişiyi bu anlamda. E, diyorlar ki kadının da ağzı var. Kadın kendini orada savunabilirdi yani.
Hı hı.
Hani bu yıkılsın patriark, patriarklar diyenler var ya işte.
Hı hı.
Ki hatta e, bakın hanımefendinin yüzü düşüyor hala, e, Will Smith gülmeye devam ediyor aslında orada.
Düşüyor.
Ve bir gün önceki provalarda da yine hani bunu duyduğu ve gülüp geçtiği söyleniyor. Eşinin sözde hoşnutsuz olmasından ötürü e, ya burada işte Will Smith'i aslında ikiye bölünüyor insanlarda. E, bir, bir kesim diyor ki ya şiddet yanlısı bir insan, hatta Oscar'ı alınsın diyenler bile vardı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Diğeri de diyor ki ne olursa olsun yani bu e, böyle götürülemez ama bir kimisi de diyor işte ailesini koruyan bir figür falan filan diye.
Hı hı. Yani şey, e, geçmişte de aralarında bir çekişme olduğu iddia ediliyor.
Yani
Bazı işte Instagram paylaşımlarında Will Smith'in, e, Chris Rock'ın, evet Will Smith'in paylaşımının altına bir şeyler yazdığı, hani bu adama nasıl katlanıyorsun gibi bir şey yazmış mesela bir Instagram'ın, e, yani eşinin Yayınladığı bir postun altına yazmış, bu adama nasıl katlanıyorsun gibi bir şey.
Chris Rock'la birlikte. He.
Hani belki geçmişten gelen bir şeyler de vardır diye. Ki yani çok ağır bir espri değildi. Yani Oscar tarihinde bundan çok çok daha ağır espriler var. Yani e, ha şu olsa mesela örnek veriyorum. E, az önceki konuğunuzdan da e, yola çıkarak hani kanser hastalığından dolayı saçlarını kaybetmiş bir kadın olsaydı bu espri belki daha ağır olabilirdi ama hani saç kıran hepimizin başına gelebilecek ve çözümü basit olan bir e, hastalık sonuçta. Onun üzerine bu kadar e, Will Smith'in tepki göstermesi de e, yanlış kaçtı diyebiliriz.
O da bir böyle yani kimisi de hani aynı zamanda kariyerine atılan bir tokat olarak da görse de Will Smith de konuşmasında ödül aldığında ağladı.
Hı hı.
Herkesten özür diledi.
Özür diledi Chris Rock.
Chris Rock hariç dedi ama o da
Sonra ama ertesi birkaç gün sonra Chris Rock için de özür diledi. Bir açıklama yaptı. E, ama şöyle de bir ayrıntı var. Belki herkes bilmeyebilir. E, filmin yapımcısı Oscar törenine çıkana kadar Will Smith'e hiç röportaj verdirtmemiş. Yani şimdi bu adam yanlış bir şey söyler, Oscar tehlikeye girer, aday olamayız falan diye. Çünkü biraz rahat bir adam, kaba bir adam, o aklına ne geliyorsa söyleyen bir adam Will Smith.
Evet.
E, engellemiş yani yapımcı ama işte engellemiş engellemiş. En sonunda böyle bir olay oldu.
Demek ki çok da engellenememiş gibi de görünüyor.
Evet ama işte zaman bize gösterecek ne, neyin ne olduğunu.
Evet.
Ha, filme dönecek olursak da işte Venus Williams'la e, Serena Williams'ın e, babalarının ve kendilerinin hayatını anlatan çok da güzel, çok beğendim bu filmi de.
Hı hı.
E, Serena Williams hatta tenis kortunda izlemiştim canlı canlı. Hani onların hikayesini izlemek ve sonunda da filmin sonunda da onların gerçek görüntüleri, o video kayıtları falan e, gösteriliyor. Bu tarz biyografik hikayeleri çok severim ben. E, hak etmiş aslında Will Smith. Yani orada iyi bir performans gösterdiğini e, rahatlıkla söyleyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü önemli bir figür Will Smith Hollywood için. Özellikle siyahi e, karakterler için.
Doğru.
E, alması iyi oldu bence diyebiliriz.
İlk Oscar'ıydı.
İlk Oscar'ıydı aynen.
Pekala. Şimdi, e, devam edelim. En iyi yardımcı kadın oyuncu ödülüne gelelim.
Ya gelelim aynen. O da yine e, siyahi bir oyuncu Ariana DeBose. E, Steven Spielberg'ün çektiği West Side Story filminde direkt parlıyor. Yani ben filmi izlediğim zaman bunun başka bir alternatifi yok dedim.
Yok.
Bu kadın direkt en iyi yardımcı kadın oyuncuyu alacak dedim. Hakikaten de öyle oldu. Çünkü öyle bir oyunculuk sergiliyor ki filmde. Ana karakterleri bile siliyor sizin gözünüzden. O kadar güçlü bir oyunculuk sergiliyor.
Hı hı.
Tabii ki ana karakterler kadar çok fazla gözükmese bile bazen öyle olur. Yani bazen on dakika gözüken bir insan bile bir filmde çok etkili olur.
Çok etkili olabiliyor.
En iyi kadın oyuncu ödülünü bile alabilir. Böyle şeylere rastladık farklı farklı şeylerde.
Katılıyorum buna.
Hatta Türkiye'de de bazı festivallerde mesela beş dakikalık bir görüntüyle en iyi yardımcı kadın oyuncu ya da erkek oyuncu alan isimler var. Şu an hatırlamıyorum ama çok yaşadık bunu. Dolayısıyla da e, mesela Ariana DeBose'nin de bundan sonra yolu çok açık olacak. Yani bu zaten aslında az önce söylediğim gibi bir E, kendini tescilleme ve daha farklı işlerinde kendine gelmesi e, adına etkili.
Doğru.
Özellikle de genç oyuncular için e, geçerli.
Eee, aynı zamanda bu yine, ımm, gerçi şeye değindin, eee, CODA'da en iyi yardımcı erkek oyuncuya.
Evet, Troy Kotsur'dan, yani yine ondan da bahsedelim.
Eee He he.
O da zaten e, diğerleri gibi, şey Ariana gibi direkt e, diğer oyuncuları e, silikleştiren bir oyunculuğu vardı diyebiliriz. Yani çok güçlü bir oyunculuğu vardı.
Hı hı.
E, yani doğru <laughs> malzemeyi kullanmışlar diyebiliriz bu film için e, Troy Kotsur'la. Onu da bence bundan sonra birçok filmde e, görürüz diye düşünüyorum e, Troy Kotsur'la alakalı.
Göreceğiz. Bir şey var, eee, bir de teknik kategorilerde bütün ödülleri toplayan Dune. Yani ben bunu izlemedim ama izleyen kim varsa çok beğendiğini söylüyor filmi.
Dune, evet. Hı hı. Evet, ben de beğenenler arasındayım. E, Dune bir e, fantastik bilim kurgu uyarlaması, bir roman uyarlaması.
Hı hı.
E, iki bölüm halinde e, gelecek. Vizyona ilk bölümünü izledik. Denis Villeneuve çekiyor, filmi çekti. E, ancak e, çok fazla hani kategoride aday olmasına rağmen teknik kategorilerde ödülleri topladı doğal olarak.
Evet.
Ama e, valla tam onu hatırlamıyorum.
Kaç aldı ödül? dokuz aldı galiba.
Bayağı bir aldı. E, bakayım, yani benim elimdeki listede beş tane yazıyor. Sinema, yani en iyi görüntü yönetmenliği, görsel efekt, film montajı, film müziği, yapım tasarımı e, ödülünü kazanıyor.
Bende de altı var ama sonra, hani, devam ettim. Evet, sinematografi.
Çok fazla tabii şey ödül olduğu için e, Oscar'da.
Hı hı.
Ha, bunlar da aslında teknik anlamda hani birazcık şey yaptı akademi. Hani sana çok önemli ödüller vermedik ama hani teknik rolleri de şey ödülleri de sen topla gibi onu bir onurlandırma girişimi oldu.
Şey, en iyi film şey yapabilir miydi, alabilir miydi Dune?
Yani ben alır diye düşün, yani zorlar diye düşünüyordum ee, ama e, özellikle The Power of the Dog'un üzerinde çok fazla lobi faaliyetleri olduğu için o alır diye düşünmüştüm ama e, Coda'dan iyidir yani Dune'un alması.
Hı hı. E, tabii.
Keşke alsaydı.
<chuckles> Olsun, bizde aldı <chuckles> diyerek böyle gönüllerimizin birincisi.
<laughs> Gönüllerimizi fethetti diyelim.
Eee, şimdi bir de şey oldu tabii, eee, iki yılın ardından ilk kez seyircili de olunca belki biraz da seyircileri daha fazla dâhil etmek için de olabilir. Belki bu reytingi toparlamak için de fikrini çok merak ediyorum.
Hı hı.
Seyirci ödülü gibi bir şey de verildi. Eee, ilk kez.
Verildi e, ama tam hatırlamıyorum onu.
Ben şu Spider-Man'de sanki biraz beklenti çok yüksekti ama o almadı.
E, ha,
Zack Snyder'ın aksiyon filmlerine, eee, gitti seyirci ödülleri de.
e, ha, ha, film film adı yazıyor mu orada? Seyirci ödülüne açıkçası hiç bakmadım da.
I ıh. Hı hı.
E,
Yani bu tamam, stratejik olarak şöyle bakacak olursak, yani izleyiciyi çekmek için mi?
ama şeyi biliyorum yani seyircinin kötü bir filme oy verdiğini, ödül verdiğini biliyorum.
Hemen bakalım. Kötü filme gitti.
Tam filmi hatırlamıyorum. Şu anda kötü bir filme oy verdiklerini biliyorum seyirci ödülünün. Hatta işte seyirciye bırakırsam böyle olur gibi paylaşımlar olmuştu.
He.
E, yani tabii o bir strateji. Türkiye'de de mesela festivallerde en iyi seyirci ödülü veriliyor birçok festivalde.
Doğru.
Altın Portakal'da, Adana Altın Koza'da falan. Bu seyirciyi de işin içerisine dahil etmek için ama genelde zaten seyirciyle jüri üyelerinin oyları farklı filmlere gidiyor. Seyirci daha çok böyle kendine yakın hissettiği ya da daha ticariye yakın filmleri sever. Ya ağlamayı çok sever ya gülmeyi çok sever. Ama tabii jüri üyeleri daha profesyonel ve sektörden gelme oldukları için farklı filmleri tercih edebiliyorlar. Şeyden de bahsetmek istiyorum. Bu yabancı dilde en iyi film ödülünü Drive My Car aldı.
Ha, evet.
O da çok, evet, çok konuşulan bir film oldu Drive My Car.
Atlamayalım onu da.
Ee, bu film için de yani biraz uzun bir süreye sahip olduğunu söyleyebiliriz. İki saatten fazla bir süresi var. Ee, ancak e, yani ben de izlerken yani bazı yerlerinden memnun kaldım, hoşuma gitti. Bazı yerleri biraz e, sıkıcı gelmeye başladı ama e, bu film üzerinden de çok konuşuldu ki en iyi film kategorisinde de vardı Drive My Car. E, geçen senelerde Parazit almıştı biliyorsun.
Hı hı.
E, bir Güney Kore e, iyi bir filmdi.
Parazit çok iyi bir filmdi bence gerçekten.
O hak, gerçekten de hak etmişti.
Çok hak ediyordu.
Drive My Car o kadar o kalibrede bir film değil. Ona da işte ayıp olmasın diye yabancı dilde en iyi filmi verdiler. Bunun sebebini de söyleyeyim. Uzak Doğu çok iyi bir pazar Hollywood için.
Doğru.
Biliyorsun Çin'de Amerikan filmlerinin gösterilmesi yasak. Ama Çin haricindeki ülkelerde Hollywood'un çok büyük bir pazarlama stratejisi devam ediyor. O yüzden de hani biz sizi de görüyoruz diye her sene yavaş yavaş böyle Uzak Doğu filmlerini de yavaş yavaş listelere dahil ediyorlar.
Isındırma.
Hatta ortak yapımlarda yapıyorlar o anlamda beraber.
Pekala, Will Smith'in e, attığı tokatla birlikte ödülleri gölgede kalan Oscar böyleydi.
Evet.
E, şimdi gelelim bir de SİYAD ödüllerine. elli dördüncü kez düzenlendi aynı zamanda.
Evet.
Senin de üyesi olduğun Sinema Yazarları Derneği.
Evet. Evet.
E, sizin ödül töreniniz nasıldı?
Bizim ödül törenimiz tabii pandemi koşullarından dolayı biraz kısıtlı sayıda seyirci ve ekip çağrılarak yapıldı.
Kısıtlı. Hı hı.
Bir işte kanaldan canlı yayın yapıldı hatta. Biz genelde şöyle yapıyoruz aslında, Oscar gibi düşün. Bir son, bir önceki senede vizyona giren her türlü filmi değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Ve e, onlar bize başvuruda bulunmuyor. Yani beni en iyi filmde yarıştırır mısın, beni en iyi oyuncuda yarıştırır mısın gibi bir şey olmuyor. Biz vizyona giren her filmi otomatik olarak listemize dahil ediyoruz. Ortalama doksan kişi, doksan küsur kişilik bir e, üye sayımız var SİYAD'da.
Hı hı.
E, önce bir genel liste yapılıyor. O listeden beşer filme düşürüyoruz. E, orada en iyi beş filmi belirliyoruz. Sonra o liste tekrar üyelere gönderiliyor ve üyeler tekrar o beş liste içinde en beğendikleri iki üç üç tane oy, oylama yapıyor. Oradan da işte SİYAD'ın yönetim kurulu topluyor ve sonuçları belirliyor. Birer bir tane birinci çıkartıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde yapıyoruz. Yani bir festivalde de gösterilse, vizyona da girse biz onu gösterilmiş sayıp e, listemize dahil ediyoruz.
Süper. Böyle olması da aslında çok daha, eee, güzel. Yelpazeyi genişletmek adına kesinlikle daha adil olduğuna ben de katılıyorum.
Daha adil diyelim, evet. Bazen tabii itiraz edenler oluyor. Ben sizle yarışmak istemiyorum, beni ne hakla aldınız diye soran yapımcılar ya da yönetmenler oluyor ama tabii isim vermeyelim burada.
Niye beni listeye alıyorsunuz?
E, o bizim şeyimiz değil yani o, o zaman göstermeseydim, vizyona sokmasaydım gibi bir hal oluyor.
Evet. <laughs> Hayır, vereceğiz ödül.
<laughs> Yani alırsa zaten, yani aldığını, alacağını bilse zaten itiraz etmez de diğer adayları görünce belki korkup e, şey yapabiliyorlar.
<chuckles> Vereceğiz işte. <chuckles> Eee Ha, evet. A! Olabilir. Pekâlâ, şimdi en iyi film ödülü, en iyi senaryo ve en iyi kadın oyuncu performansı Aşk Büyü Vesaire'ye gitti.
Hı hı.
üç ödül aldı Aşk Büyü Vesaire.
Evet.
Eee, gecenin en fazla ödül alanlarındandı.
Evet.
E en çok ödül alan da dört ödülle Gölgeler İçinde, değil mi?
Aynen öyle. E, Ümit Ünal'ın e, filmi Aşk Büyü vesaire. Bir büyük adada geçen iki kadının e, geçmişten e, gelen bir hesaplaşma hikayesi.
Hı hı.
E, çok çok iyi bir filmdi. Zaten biz bunu festivallerde izlemiştik ve girdiği zaten birçok festivalde de birincilik ödülü almıştı. Ümit Ünal tabii ki Türkiye'nin e, en önemli yönetmenleri arasından e, birisi, şu an yaşayanlar arasından. E, her çektiği film gerçekten de ince e, işçilikle e, dokunmuş oluyor. O yüzden çok önem veriyorum Ümit Ünal'ın e, sinemasına.
Hı hı.
E, çok beğeniyle izledik ve hak ettiği e, ödülleri aldı diyebilirim. E, Gölgeler İçinde de çok çok iyi bir film. Erdem Tepegöz'ün e, filmi. E, biliyorsunuz bizde çok fazla böyle distopik film yoktur. Hatta ben bunun üzerine bir e, bildiri sundum. Distopya Sineması ve Gölgelerin İçinde isimli Anadolu Üniversitesi'nde. E, o anlamda da önemli. Yani o distopik dünyayı çok iyi yansıtan bir film.
Keşke olsa. Katılıyorum.
Erdem Tepegöz de iyi bir yönetmendir. Onun Zerre filmini, ilk, ilk filmi de çok çok sevmiştim, beğenmiştim. E, umarım bu tarz filmlerde e, bir cesaretlendirme olur diğer yönetmen arkadaşlar adına, distopik dünyalar çekme adına.
Kesinlikle.
Ee, erkek oyuncu, kadın oyuncu, onlardan da bahsedeyim mi?
Tabii, birer cümleyle bahsedebiliriz çok kısa.
Vaktimiz var mı? Evet, en iyi erkek oyuncuda da Bir Nefes Daha filminde Oktay Çubuk aldı, hak etti.
İsimlerini analım. Hı hı.
En iyi yardımcı kadın oyuncuda da Nezaket Erden, İnsanlar İkiye Ayrılır filmiyle bu ödülü kazandı.
Nezaket Erden.
Tabii bizim de bir sürü ödül kategorilerimiz var.
Ödülleriniz evet. Eee, şeyi de söyleyelim, onur ödülleri bu yılki, eee, oyuncu Tilbe Saran, sesine ayrı hayran olduğum, eee, çok, ımm, ender sanatçılarımızdan ve yönetmen Engin Ayça'ya gitti.
Tilbe Saran, evet. Engin Ayça.
Emek ödülü de yine Sinematek Sinema Evi çalışanlarının oldu, değil mi?
Oldu. Aynen öyle. O onur ödülü de bizim için çok çok önemli. Her festivalde yapılıyor bu gerçi ama e, genelde de sağ olsunlar çıkan her e, oyuncu, yönetmen, onur ödülü alan e, insanlar, hani SİYAD'dan bu ödülü almak bizim için çok onur verici, ayrı bir yeri var derler.
Kesinlikle.
E, umarım ona layık olmaya çalışıyoruzdur SİYAD üyeleri olarak.
Ne güzel. Emm, valla su gibi aktı geçti program. Çok keyifli bir sohbetti benim için sevgili Fırat. Sağ ol, var ol. İyi ki geldin.
Teşekkürler.
Eee, son olarak S İ A D'da dair olabilir, belki bir duyuru, belki bir çağrı olabilir. Sinemaya dair söyleyecek, Türk sinemasına da belki olabilir.
E, evet. Ya aslında yani çağrı falan değil ama e, son zaman hani iki yıllık bir pandemi sürecinden geçtik.
Var mı?
Sinema salonları bayağı kan ağlıyordu. Ama son dönemde vizyona giren filmler birazcık bu e, getiriyi yavaş yavaş çarkı döndürmeye başladılar. İşte en son Bergen filminde e, görüyoruz.
Evet, bir umut oldu Bergen özellikle, doğru.
E, yeni filmler de girecek yakında vizyona. E, tekrardan Türk seyircisi e, yavaş yavaş sinema salonlarına dolsun, dolar diye umut ediyorum ki bu sektör e, birbiri içine geçmiş bir sektör. Yani seyirci olmazsa film çekilmez, film olmazsa seyirci film izleyemez.
Evet.
O yüzden hani seyircilerin bol bol filme gitmelerini, sinemaya gitmelerini, Türk filmlerine destek vermelerini e, tercih ederiz.
Katılıyorum.
Bunu dileriz.
Yeri gelmişken çok merak ediyorum. Bergen'i nasıl buldun?
Bergen izlemedim.
İzlemedin.
İzlemedim. Fırsatım olmadı.
Dilberay'ı izledin mi? Bu uyarlamalar son zamanlarda şeydi ya.
Yok, onu, onu da izlemedim. Ya açıkçası ben o tarz şeyleri çok, yani bana yakın olması lazım o kişinin, yani biyografisini izleyeceğim kişinin, hani biyografi filmleri seviyorum demiştim ama hani benim hayatımdan bir şekilde geçmiş olması lazım.
Anladım. Evet. Be ben de ondan sordum.
Ne Dilberay geçti hayatımdan ne Bergen geçti.
Ne Bergen geçti?
Dinlemedim hiç. O yüzden e, ama Müslüm'ü izlemiştim mesela, severek e, izlemiştim, beğenmiştim de. E, ama tabii ki illaki izleyeceğim, bir yerde karşıma çıkacaklar. Hani işimiz gereği bunları takip etmemiz gerekiyor ama fırsatım olmadı.
Pekâlâ. Evet. Tamam, onu da sonraki programlarda konuşuruz. Belki uyarlamaları, otobiyografiyi.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
İnşallah.
Sağ ol, var ol.
Ben teşekkür ederim davetin için.
Eee, Esenyurt Üniversitesi Sinema Televizyon Bölüm Başkanı, sinema yazarı ve S İ A D üyesi Doktor Fırat Sayıcı bizlerle birlikteydi. Teşekkür ettik ve hayata dair konuşulacak ne varsa konuşmaya devam ediyoruz.